Selamünaleyküm. Değerli bağışçılarımız, Umut Ol Uluslararası İnsani Yardım Derneği olarak Suriye'nin İdlib bölgesindeyiz. İdlib'e bağlı Kirli yerleşkesinde Umut Evleri projemizin yanındayız. Allah'a hamdolsun altmış altı adet olan Briket Ev projemizi şu anda bitirmiş bulunmaktayız. Ailelerimize sizlerin isimleriyle tek tek teslim ettik ve onların dualarını aldık. Allah Azze ve Celle sizlerden razı olsun. Bizler bu bölgelerde Briket Ev çalışmalarımıza devam ediyoruz. Yeni projelerimiz, yeni bölgelerdeki yeni projelerimiz var. Önümüz kış, insanlar çadırlarda yaşıyorlar. O kardeşlerimizi çadırlardan kurtararak en azından biriket evlere yerleştirmeyi hedefliyoruz ve bu evlerin de inşallah iç mefruşatını yapmayı düşünüyoruz. Siz değerli bağışlarımızdan da bu konuda destek bekliyoruz. Allah Azze ve Celle tekrardan sizlerden razı olsun. Umut Ol Derneği olarak evlerimize yerleşen ailelerimiz adına siz değerli bağışlarımıza çok teşekkür ediyoruz.